Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. MHP milletvekili arkadaşlar Olcay Kılavuz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde az önce önemli açıklamalar yaptı arkadaşlar. Beraber bakalım.
MHP'li Kılavuz, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gerçekleştirdiği bir başka konuşmadaysa 3600 ek gösterge ve EYT'lileri gündeme getirdi.
Sayın Sağlık Bakanım, salgın sürecinde verdiğiniz fedakarca hizmetlerden dolayı şahsınıza ve tüm sağlık çalışanlarımıza yürekten teşekkür ediyorum. Sayın Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanım, polislerimize, öğretmenlerimize, sağlık personeline ve din görevlilerine 3600 ek gösterge verilmesiyle ilgili çalışmaları, ayrıca EYT ile ilgili düzenlemeyi destekliyor ve müjdeli haberlerinizi bekliyoruz. Asgari ücretten vergi alınmamasına yönelik bakanlığınızın bir çalışma planı var mıdır? Sayın Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanım, gazi sayılmayan kahramanlarımızla ilgili bir çalışma var mıdır? Bünyenizde görev yapan ek dersli meslek elemanlarının kadro talebine yönelik bir çalışmanız olacak mıdır? Sayın Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanım, seçim bölgem olan Mersin'de hava, kıyı ve deniz kirliliğinin önlenmesi ve bakanlığımızın Mersin'e ayırdığı ödenek miktarının artırılmasını talep ediyor. Bakanlıklarımızın bütçelerinin hayırlı olması.